Arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Biliyorsunuz birinci bölümde çiftlik yapmıştık. İşte tarla yapmıştık. Burada da çiftlik yapacağız arkadaşlar. Başlayalım Minecraft'ımıza. Buydu. Görüyorsunuz. Yaptığımız tarlaydı bu. Çiftliği de tarlanın yakınına yapmayalım. Nereye yapalım arkadaşlar? Bence arkaya falan yapalım ya. Bence şurası uygun. Ben buraya daha önce farklı şeyler yapmıştım arkadaşlar. O yüzden şimdi bir tahta alalım. Her tahtadan alacağım arkadaşlar şu an. Şunlardan almayalım. Başka toprak alalım. Sonra gidip bir tane elmas balta alalım. Başka. Sonra devam ederiz zaten ya. Hemen başlayalım. Şurayı dolduralım ilk önce bir toprakla. Dolduruyorum. Tamam. Şuraları da şöyle. Reklam girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Reklam görmenizi istemedim. O yüzden ben de buraları şey yaptım. Görmediniz yani. O yüzden hemen çiftliğimizi yapalım. Şimdi ilk önce beyaz tahtalarla başlamak istiyorum ben arkadaşlar. Gelin şöyle büyük bir çiftlik olsun arkadaşlar. Her hayvandan olacak ya. Bence her hayvandan olsun. Her hayvandan yapalım. Ya biraz daha küçültelim ya. Şuraları kır kır kır. Tamam, şimdi şuraları dolduralım. Kırdığımız yerleri. Tamam, şimdi de başlayabiliriz. Evet. Devam edelim. Hmm, bu kadar yeter şu uzunluğu. Şuradan dönelim. Daha buraları uzatacağım arkadaşlar. Şu an sadece yerini belirliyorum. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Yani sesim kötü geliyorsa özür dilerim.
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Yeniden geldim. Şöyle bir devam edelim. Büyük bir çiftlik burası. Duvarlarını çekmek zor olacak ama arkadaşlar olsun. Biz yapabiliriz. Şöyle yeter bence arkadaşlar. Büyük bile oldu. Tamam, şimdi duvarlarını çekmeye devam edelim. Kapı yapalım. Hah, tamam, tam ortası oldu. İçeriği düzenlerken falan göreceksiniz arkadaşlar, daha iyi yapacağım. Devam edelim biz. Ev gibi oldu demeyin arkadaşlar, çünkü birazdan iyi olacak. Duvarları falan daha iyi yaptıktan sonra. Çatısı zaten çiftlik çatısına benzeyecek. Benzemezse bile özür dilerim yani. Bazen oyun böyle donuyor arkadaşlar. O yüzden blokları göremiyoruz. Ama koyuyoruz. Evet arkadaşlar, reklam girdi yine ama çok azdı. Evet, koyalım. Arkadaşlar ben burada şu duvarları yapıp hemen geleyim. Sonra da Evet arkadaşlar, şu an duvarları çektim. Devam ediyorum çekmeye. Daha uzun olsun diye. Devam edelim. Yani çiftlik nasıl yapılır ben de bilmiyorum ki arkadaşlar.
Şu an öylesine yapıyorum. Kafamdakini yapıyorum arkadaşlar şu an yani. Bir yerden falan da bakmadım ben bunların hepsine. Yani benim diğer videolarımı izlemeyenler varsa izlesinler. Benim bir villam vardı. Villam var daha doğrusu. Bakın şurada da tarlam var. Daha başka bir oyunlar oynamak istiyor. Oyunları oynamamı isterseniz bol bol like atmayı unutmayın. Bu videoya beş bin like istiyorum arkadaşlar. beş bin. Çok az bence, atabilirsiniz. Siz yaparsınız arkadaşlar ya. Şunları kır şöyle. Bu kadar, şunları da al da şöyle. Bu kadar büyüklük yeter. Sonra şimdi de çatı yapalım. Şunları kır. <coughs> Tamam. Çatıyı da şundan yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle şuralara şunlardan koyalım. Çatı iyi olacak. İnanıyorum. Çatı daha yuvarlak, yuvarlamsı gibi olacak arkadaşlar. Devam. Biz hemen çatıya başlayalım şöyle. Şunları al. Şöyle koy. Bu kat daha çıkmamız gerekiyormuş arkadaşlar.
Yusuf.
Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Bence bunlar iyi oldu ya. Aha arkadaşlar yine reklam girdi. Bu kısa bir reklam iyi ki. Bunda videoyu şey yapmayacağım, kesmeyeceğim. Tamam, devam edelim. Uzun bir çatı olacak arkadaşlar. Çok uzun bir çatı olacak. Zaten çiftliğimiz çok büyük olacak. O yüzden uzun bir çatıya ihtiyacımız var zaten. Şunları al. Şöyle koymamıza gerek var. Evet. Hemen yapalım çatıyı, devam. Evet. Devam edelim.
Ah, tamam arkadaşlar. Bir kat daha çıkacağım. Çıkalım yani kat. İyi olur. Evet. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Ben başka videolar da çekiyorum arkadaşlar. Baş istediğiniz daha fazla, daha fazla videolar varsa çekebilirim yani arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şu an size çatı çok kötü gözükebilir ama arkadaşlar güzel olacak. Şuraları da dolduracağım arkadaşlar. Şuraları çatı için. Zaten çok büyük oldu. Yani çiftliği biraz daha küçültebilirim çatı çok şey olduysa. Siz yorumlara yazarsınız ya. Bence çiftliği biraz küçültelim biz. Çünkü çatı çok büyük geliyor arkadaşlar. Çok. Çiftlik ufak bir yer olması lazımdı. Ben çok büyük yaptım herhalde. Kırarım arkadaşlar ben oraları. Yani şimdilik geçici bir yer olacak burası. Reklam. Reklam bitti arkadaşlar. Ben şuraları yaptım. Devam edelim. Yorucu iş arkadaşlar ya. Buraya ne yapıyorum diyeceksiniz de şey, oradakinin aynısını yapacağım. Bu geçici olacak arkadaşlar. Ben bunları sonra düzelteceğim. Yani şey sanmayın. Düzeltmeyeceğim sanmayın yani. Burayı düzelteceğim. Buralar iyice düzelteceğim. Tarla şu. Diğer videomda yapmıştım. Şunları al. Alalım. Koyalım. Devam edelim. Bu uzun bir video oldu arkadaşlar zaten. Niyeyse uzun bir video oldu. Çünkü çiftlik yapmak çok zor arkadaşlar. Çok zor. Çok zor çiftlik yapmak.
Yanlış yaptıysam da çok kötü olur arkadaşlar ya. İnşallah yanlış yapmamışımdır. Bir yükseklikte daha yapacağım. Çok uzun sürdü arkadaşlar burayı yapmak. İçine hayvanları bu videoda koyar mıyım bilmiyorum. Çünkü uzun bir video oldu arkadaşlar. Çok uzun bir video oldu. Bence belki koyabilirim yani. Uzun video olmasın diye de. Yani belki siz de sıkmayıp bugün hayvanları koymayabilirim. Başka bir videoda koyabilirim. Reklam girdi zaten arkadaşlar. Çok. Bu videoda çok reklam girdi. O yüzden tamam. Hadi git reklam. Hadi hadi hadi. Tamam. Evet arkadaşlar, devam edelim biz de. Şu çatıyı yaptıktan sonra şuraları da dolduracağım arkadaşlar. Uzun bir video oldu. Ben de aynısına inanıyorum. Uzun bir video oldu. Hava da kararıyor zaten. Oyunda hava kararıyor arkadaşlar, yani gerçekte değil. İsterseniz başka oyunlarda oynayabilirim. Yorumlara yazın siz hangi oyunları oynayayım diye. Ben de aslında çok oyun oynayacağım arkadaşlar. Çok. Gidip uyumayalım. Şuraya yatak koyalım. Öyle. Çünkü şu an eve gidemem arkadaşlar. Çok uzun olur. Tamam, şunu kır. Şöyle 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 şöyle. Devam edelim şuraya. Zaten ben buraları düzelteceğim arkadaşlar ya, bu çiftliği. Geçici bir çiftlik olacak bu. Hayvanların kalması için. Devam edelim. Hah tamam. Şu sonuna gelebildik ya. Şimdi yanları yapacağım arkadaşlar. Bu videoda hayvanları koymam ya. Çünkü çok uzun bir video oldu arkadaşlar. Şuraları yaptıktan sonra videomuzu bitirelim bence. Diğer videoda hayvanları koyarız. Başka istediğiniz bir şeyler varsa onları yapabiliriz yani.
Bilgisayarım oyunu olmadığı için arkadaşlar sizle diğer Minecraft'ta oynayamıyorum. Normal Minecraft oynayamıyorum. Bilgisayarım olmadığı için. Şu an tabletten oynuyoruz arkadaşlar. Ekranı ufak olduğundan da anlayabilirsiniz yani bilgisayarın daha farklı. Bilgisayarım olmadığı için diğer Minecraft'ta oynayamıyorum arkadaşlar. Oynayamıyorum daha doğrusu. Kendim de çok oynamak istiyorum. Minecraft'ta az çok biliyorum. Bilmediğim şeyler olabilir. Siz bana öğretirsiniz arkadaşlar. Ben sizin çok iyi bir Minecraft oynadığını, oynayabileceğinizi biliyorum. Siz benden daha iyi oynarsınız arkadaşlar. İçeriği falan daha düzenlemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu video uzun bir video oldu. Çünkü çok büyük bir çiftlik yaptık.